Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Özenç, bu da benim kanalım. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Roblox'ta Tower of Fun oynuyoruz. Yine eğlence kulesine çıkma oyunu oynuyoruz. Hemen videomuza geçelim isterseniz arkadaşlar. Şimdi zaten bir dakika kalmış. Biz nereye kadar oynayabiliriz ki acaba? Bakalım bir devam edelim de nereye kadar gidersek gidelim. Bakalım. Bir dakikada da herhalde yapamayız herhalde ya. Yapabilir miyiz? <laughs> Bir dakikada da kuleye çıkamayız herhalde. Maviye geldik de. Aa, aman geri itiyormuş. Yapamazmışız zaten arkadaşlar ya. Ha, onlar checkpointmiş. Abi baya sıkıntılıymış ha. Lan. Aa, tutmuşum tutmuşum tutmuşum. Aa, nasıl öldüm ya? Maviye geldik ama gene. Gene iyiyiz arkadaşlar. Maviye kadar geldik. Yani bir dakikada iki yere kadar çıktık yani arkadaşlar. Tamam, çıktık. Çıktık da süre bitti. Neyse. Ölelim. Yeni bir kule gelsin. Oo, dokuz dakikalık süremiz var arkadaşlar. Yardır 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 abi yardır, haydi bakalım. Oo. Aman. Aman aman abi aman. Hop, maviye geldik. Çıkalım abi. Çıkamadık ki abi. Çıkamadık abi. Oo. Hoppa. Hop. Abi siz nasıl geçemezsiniz burayı ya? Abi, abi ben geçtim ya. Kolay abi, kolay ya. Bize şey aldık ya. O kadar zora almışız ki aslında kolaymış arkadaşlar ya. Bir zorluk göremedim şu an ama. Bakın. Şunu geçeceğim derken öleceğiz şimdi, durun.
Evet, düşmüş aşağı. <laughs> Aşağı düşmüş. Benim düşmemem lazım ki eğer düşersem o öne geçecek. Siyahtayız. Tamam. Tamam. Allah. Ben çok korkuyorum arkadaşlar. Bitirebilir miyiz? Hadi. Hadi be oğlum. Hadi be oğlum, biz yaparız ya. Şu an stres olmadım değil yani. Çok dikkatli oynamam gerekiyor arkadaşlar. Hataya yer yok. Değdiğim an ölürüm derken çabuk. Abi çok şey oldum ya. Stresli oldum, dur. Abi çabuk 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 çabuk, altı buçuk dakika var daha. Ben niye heyecanlandım şu an, dur. Ah. Abi benim burada takılmamam lazım. Anında benim buraya geçmem lazım ya. Ne oldu bizim parkur yeteneğimize ya? Bu sefer şuradan gideceğim. İnat ettim. Ben gideceğim. Sakin. Sakin abi, Allah cezanı vermesin senin ya. Tamam. Değme. Değme değme değme. Abi. Abi ya o topa bile ya topa da koymazsınız ya. Bak. Kaybetsem kaybetsem şunlardan kaybedeceğim arkadaşlar ya. Gerekirse ben burayı hızlandıracağım. Veya hızlandırmamı direkt de böyle yapabilirim. Artık yapacak bir şey yok. Yani uzun video olursa olsun yani yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani büyük ihtimal ben burayı keseceğim. Gözüküyor. on saatte uğraşamayacağız. Abi sakin ol. Aa! Abi bu ne ya? O kadar uğraştım ya. O kadar uğraştım. Allah cezanı vermesin senin. Allah cezanı vermesin. Allah seni ne yapmasın be oğlum. Ne yaptın sen ya? on beşinci denemem ya.
Tamam abi. Ya yukarıya. Yukarıda da mı tuzak yaptınız be? Allah cezanı vermesin senin. Allah senin cezanı vermesin. Evet arkadaşlar, yeni bir kuleydeyiz. beş yüz kere uğraştım ama geçemedim maalesef. Yeni bir kuledeyiz. Ama bu sefer abi. Allah Allah, hem mesajdan korktum hem de lazerlerden korktum be. Hepsi de üst üste nasıl geliyor ya? Üf. Valla sinirim bozuldu ya. Tamam. Geçtik. Ah. Burası biraz sakatmış. Tamam. Griye geldik. Düştük. Nasıl düştük abi biz oradan? Lan nasıl düşüyoruz? Dur. Tamam, tamam, tamam. Hoppa. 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 Oy. Burası çok ince bir yer. Abi. Tamam. Lan ne yapıyorsun? Abi. İlla bir yerde takılacağız mı biz ya? Birinci olamasam bile en azından şu kuleyi bitireyim. Allah'ını severseniz ya. Bir izin verin, çekilin ya. He işte öyle düşersiniz. Tamam, tamam. Tamam. Tamam abi. Tamam abi. Tamam. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Hoppa. Vur. Tamam. Tamam, geçtik. Geçtik. Tamam. Tamam abi. Tamam. Aa, oradaki öldürüyormuş. Tamam. Abi gene mi başa attı bu? Allah cezanı vermesin senin. Ben de çok sakin sakin konuşuyorum ya. Sanki oradan gören de checkpoint aldık sanacak. Hadi hadi abi. Ya bir çekil ya, bir çekil Allah. Seni ne yapmasın hadi. Hadi abi. Hadi abi. Hadi abi.
Tamam. Üf, tamam. Tamam, geçtik. Evet, çok iyi zıplamam lazım o karşıya. Abi. Üf. Valla çok gerildim şu an ya. Ölmek de istemiyorum. En azından bir yerden bir checkpoint alıverseydik. Oh be. Şükür. Şükür şükür. Lütfen. Tamam, ölsem de gam yemem artık arkadaşlar. Aldım yani checkpoint'i. Tamam. Merkür'ün oradan. Düşme. Düşme ya. Düşme düşme çabuk. A- almışım. Almışım. Ay, hiç bu kadar sevinmemiştim ya. Aldığıma dair hiç bu kadar sevinmemiştim. Hop. Tamam, vallahi zıpladım lan. Tamam. Biz nereye tırmanıyoruz? Yukarıya doğru çıkacağız biz galiba. Hiç ben öyle yandan yandan atlamam kardeş. Atlamam derken <laughs> ama gene iyi geldim oraya kadar. dört dakika kalmış lan. Öyle yaparsa biz ölürüz her türlü de. O yüzden ben yandan yandan atlamıyorum. Hop. Tamam. Hop. Tamam. Allah cezanı vermesin. Hoppa. Tamam, son anda yetiştim. Son anda yetiştim. Hop. Tamam, ıkına ıkına gidiyorum artık arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Evet. Tamam. Tamam abi. Abi yeter. Vallahi yeter. Terledim lan. Abi bu nasıl bir parkur? Terleten parkur resmen bu.
Abi terledim. Vallahi billahi terledim ha. Çok terletti lan. Uy. Hoppa. Kırmızıya geldim. Abi. Her an bitirebiliriz kuleyi. Bakayım. Daha çok var be. Daha dört kat daha çıkacağız da. Bitireceğiz de. Uuu. Ama hızlı bitirirse belki. Belki yapabilirim. Hadi oğlum be. Hadi oğlum be. Yapar mıyız acaba? Bilmiyorum ki, çok da emin konuşmayayım. Abi. Şu an hiç de fena gitmiyorum aslında ama. Abi pür dikkatli bir şekilde gidiyorum şu an arkadaşlar. Pür dikkat gidiyorum. Maviye geldim abi. Ödül kazandık. Abi değme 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 değme. Tamam. Tamam tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Biz niye geri geldik? Bir öl, tamam, öl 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 öl. Sıkıntı yok. Buraları kolay. Burada da ölünmez herhalde artık. Şimdi bir kata daha çıktık. Hoppa hoppa. Abi lütfen. Bak mora geldim. Mora geldim. Allah, burası çok zor. Burası çok zor. Çok zor, çok zor, çok zor. Abi ben burayı yapabilir miyim acaba? elli beş saniye kaldı. Ama gene buraya kadar geldiğimiz iyi oldu arkadaşlar ya. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Hadi be. Çabuk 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 çabuk. Allah cezanı vermesin seni. Allah cezanı vermesin. Allah Allah. Çabuk. Abi son şans olabilir. Son şans artık. Sürenin süre dal e, daralıyor. Yani.
Ah, geçtim. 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 Geçtim çabuk. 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 Ama geçtim arkadaşlar. Son saniyede olsa orayı geçtim yani. Bir üst kata daha çıkmış sayıyorum kendimi. Uf, bayağı yorucuydu arkadaşlar. Elimden geldiğince mora kadar çıkmaya çalıştım arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki Roblox videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın arkadaşlar. Gerçekten de çok yani zordu yani. Evet, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.